Oyuncak.
Sarp, kahvaltı için ne istiyorsun?
Krep ne güzel olurdu.
Krep mi? Tamam. Çok kolay. 5 dakika sonra kahvaltımızı yapacağız.
Zara çok acıktım.
Bakalım krep için yemeklerimiz var mı? Buzdolabı boş. Krep için hiçbir şey yok. Sarp, krep için hiçbir şeyimiz yok. Bana malzeme alır mısın?
Liste yazalım o zaman.
Tamam. Yumurta, süt, un, şeker. Liste hazır.
Zara liste hazır mı?
Evet, al sepet, liste ve para.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, size nasıl yardım edebilirim?
Merhaba Ayıcık. Alışveriş yapmam lazım. 3 yumurta, bir tane süt, bir tane un, bir de bir tane şeker. Var mı acaba?
Söylediğin her şey var. Benim mağazamda her şeyi bulabilirsin.
Aa, gördüm. 3 yumurta buldum. 1, 2 ve 3 yumurta.
Burada da süt var.
Aa, teşekkür ederim. Acaba un nerede?
Bir de un burada.
Aa, teşekkürler. Acaba başka ne kaldı? Aa, bir de şeker kaldı.
Şeker burada.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kaç para oldu?
10 lira.
Evet.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Zara her şeyi aldım. Hazır.
Teşekkür ederim Sarp.
Rica ederim.
Hemencik krep yapalım. Yumurta, un, süt, şeker. Karıştıralım. Evet, hamur hazır. Şimdi pişirelim.
Ay Zara çok acıktım. Ne zaman hazır olacak?
Yemek hazır bile.
Tamam, geliyorum.
Krep hazır. Gelebilirsin Sarp.
Aa, çikolata. Ben çikolatayı severim.
Ben de reçel. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Evet.